Yüzümü mü göstereyim? Yüzümü gösteriyorum. Gö- Şu an gösteriyorum zaten. Hı. Hadi ya. Ya dans ediliyor mu? Ya nasıl çıktın? Niye çıktın? Heh. Yüzümü göstereceğim birkaç gün sonra. Sen yüzünü gösterdin mi? O zaman dur. Gösterdiğimi linçlemeyin bak. Vallahi döverim he. Şaka. Neredesin Mango? Olamaz bizim gibi. Neredesin? Neredesin Mango? İnşallah burada ya. Ay, bu ne? Oha. Dur. Evet. Korkuyorsun demektir. Hı hı. Alt tarafı bir şey, bak, alt tarafı böyle yapacaksın. Bakın. Böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın yani. Çok fazla hiç vermedik. Ödevlerin hepsi, ödevlerin hepsini yap demedik yani. Ne? Ben öleceğim şimdi ama. Ben bir karanlığa girdim ama ne yaptım hiç bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Hayır, geliyor, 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 geliyor. Hızlı koşma. Vuvu. Koş, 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 koş. Tamam, koş. Uy. Aa, aklım çıktı.
Aklım çıktı bu. Ne? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Like atın. Like Labubu'yu bile. Labubu'yu bile. Labubu bile. Ne? Biliyorum. Yok ya hiç bilmiyorum. Şu, bir, bir şey diyeceğim, bize bakıyor. Lan gitsene lan sen bir. Yürü git. Ben bunu, ben bunu ha böyle bir şey yaptım. Böyle. Bok gibi oldu. Kim? Hah gitti. Dur dur dur. Ne? Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim?
Ne haber lan?
İyiyim. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır. Sıçtım. Hayır. Beni canavar yaptı.
Kapıyı kapatayım mı?
Kapat tabii ki. Yine kazanamadık ama. Dur. Aha al. Ben giremedim. Heh geldim geldim. Girdim. Girdim. Tamam. Bastım. Bastım. Bir, sıfır. Kaç tane görüyorsun? Bir tane. Nasıl? Bunu ne yapacağım ki ben? On tane var bende de. Sen başına taktığın şeyi nereden aldın? İki, iki, iki.
Yanıt yirmi bir. Yay! Zor seviyeye geldik. Kaç tane görüyorsun? Bir tane. Şu an bir tane. Bir tane tavuk var. yirmi yedi tane. Ben yirmi yedi. Allah razı olsun, bir tane elmas verdi. Hadi video çekelim. Video, video, video. Hayır, bununla video çekerken girelim. Ne? Engeller her gün değişir. Oo. Burada elime almam lazım işte tabletimi. Cappuccino mi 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 mi. Cappuccino mi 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 mi. Cappuccino. Ben niye arkadayım? Bu ne lan?
Aa, aşağı düştüm, dur. Heh. Ya dur. Aşağı düştüm. Tamam bunu. Ben. Sen nasıl sonuncu oldun? İnanmıyorum senin sonuncu olduğuna. Yüzerek geldim bir de ya. Hay, oh, oh. Hadi, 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 hadi. Bitirdim. Mükemmel, mükemmeldi. İşte ben seni göremiyorum kameradan. Şu an benim yüzümü görüyorlar mı? Hadi. Ben niye elimi böyle yapıyorsam? Hadi. Hadi. Oha oha dur dur dur. X'de yarış. X'de, X'de, X'de. Oha yarış arabası. Ne yapacağım ben şimdi? Ben gozluyorum vallahi. Vallahi ben. Vallahi Allah ne verdiyse gidiyor. Oha. Benim arabam aşağı düştü. Oha. Benim şansım var ya. dört yüz elli altı numaranın ikisi gibi. dört yüz elli altı. E ben ne diyorum ya? Oo, arabam yapar. Cız. Ama ben niye kapmadım? Ben niye kapmadım ama? Ben niye kapmadım? Dur bir dakika. Bu an şurada bir ölüm sonuç meselesi yapıyorum. Efendim. Ne bileyim. Ne bileyim ben. Oha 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 oha. Çok fazla hızlı gittim yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Ne bileyim ya.
Hayır düşüyorum. Hayır. Ah tamam düşmedim. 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 Beni kurtardılar. Hadi hadi hadi. Hadi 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 lan. Bas gaza. Oy. Bas gaza. Bas gaza. Durma. Durma. E ben bitirmişim. Ben bitirdim. Kaçıncıyım ben? Kaçıncıyım? Kaçıncıyım? Nasıl anlayacağız biz şimdi bunu? Ya biz nasıl anlayacağız şimdi? Böyle böyle gitsem böyle böyle birinci şeyine girsem. Bakayım kaçıncı oldum. Ben birinci mi oldum? E şimdi baksana şunlara bir. Onuncu musun? Ben kaçıncıyım ben bilmiyorum ki. Nereden bakacağız? Aa şuradan bakacağız. Ben yedinciyim. Yes. Yedinciyim. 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 Sen neredesin? Ben yanlışlıkla çıktım. Ben yanlışlıkla çıktım. Dur. Neredesin? Heh, buradasın. Ben çıktım diye çok üzüldüm. Robottan mı? Hadi gel robottan çıkalım. Diğer oyunlara da gideriz değil mi? Hadi geliyorum. <laughs> Al Zens, Zens. Aa burada. Neyse. Neredesin ya? Neredesin abi? Heh tamam gel. Buraya. Gel. Oh kolum acıyor. O ben bunu ben bunu oynadım mı? <laughs> Ben bunu oynadım. Çok güzel bir oyun. Hatta yukarıda hatta bak evet yukarıda çok güzel böyle tatlı bir şey var. Vakti. Savaşma vakti. Canı seven kaçsın. Canı seven kaçsın. Ha? Sarıları mı? Nerede sarılar? Sarılar nerede? Aa, bunlar ne? Aa, bunlar bizim canımızı götürmüyor ki. Biz bunları niye vuruyoruz?
Dur şunu öldürüyorum. Boş mu? Hangisi? Hangileri dolu? Ha tamam. Şurada da vardır belki. Ben valla hepsini öldürdüm neredeyse. Aa, benim Metehan diye arkadaşım var. Bu Metehan. Aa altın. Aha altın. Aha altın. Aa, ama benim şeylerim gitti. Benim elimde yok. Bak. Şu yukarıdaki. Ama çok tatlı değil mi? En sonunda şu büyük olanı mı öldüreceğiz? Bilmiyorum ben. Ha, tamam. Ben şurada balık tutmak istiyorum. Burada balık tutuluyor. Benim şarjım kırk sekiz. Nasıl oldu? Aa, dur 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 ben öldüreyim ben öldüreyim. Dur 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 dur. Oha, içinden böyle bir şey çıktı. Böyle kutu çıktı, kutu kutu. Ne bileyim. Kutu çıktı. Sadece tam altın sarıları. Tamam. Burada da var. Burada da var. Burada. Aa, burada da var. Burada da var. Şu an öldürüyorum ben ama şu an. Tamam. Tamam tamam, merak etme. Doğru. Şey, sende Brawl Stars var mı? İşte. Ya. Brawl Stars yüklesene. Tamam. Ya ben şunun üzerine çıkacağım. Çünkü orada kılıç var. Kılıç. Şey, çok fazla zıplıyorum ama çıkamıyorum. Ya artık şunu sıkmak istiyorum ya.
Işıl, bir şey diyeceğim. Işıl. Işıl. Işıl, hadi Brawl Stars oynamak istiyorum. Bitti mi video? Video bitti mi? Ama bu bana bakıyor. Bu bana, bu bana bakıyor. Korkuyorum. Bu bana bakıyor. Bu bana bakıyor. Yerim seni.